Fight. Merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Black Ops Zombies serisiyle birinci bölümü oynayacağız arkadaşlar sizle. Evet. Ee, beğendim. Merak ettim. Yükledim arkadaşlar. Birinci bölümü de sizle oynamak istedim. Sonuna kadar da beraber oynayacağız. Online oyunculardan arkadaşlar. Abone de olmayı da unutmayın ve oyunumuza başlayalım. Bismillah deyip. Evet arkadaşlar, başladık. Oyuna. Şimdi player of player diyoruz. Arkadaşlar, orada silahımız var. Şu an Bora M altmış kullanıyorum. Main menu diyoruz. New game diyoruz arkadaşlar. Şuradan bölümümüzü seçelim. Assassins on Front Set Trapid Difficulty oynayacağız. Veteran seçeceğim hatta. Continue diyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Çok merak ediyorum. Biraz zorlu geçecek görev. Evet.
Main power offline.
Görev değil arkadaşlar.
Auxiliary power activated.
Zombi, zombileri öldürmek lazım.
Yeah, yeah, I'm almost out of vodka. I mean, no power.
Zombiler. Neyse bir tanesi bir. Lan oğlum bunlar aşağı geliyor lan. Ben düşüyorum ya. Ne oldu? Oğlum ne oluyor? Ne ara geldi? Hadi niye ineceğiz? Lan bunlar atlıyor bir.
I have made mess in trousers.
Ya öf. Arkadaşlar biraz zor orası da. Bunu oynamayacağım ya. Şu Extras var ya, ondayız. Extras oynayabilir miyiz? Görev ver. Vermez. Görev yok ya. Ya nasıl yenildik ya? Abi ne biçim? Şu kolay seçeceğim. Evet arkadaşlar. Başka bir bölüm oynayacağız. Call of Duty.
No power!
Of.
Just like home.
Bu daha güzel. Abi hepsi birbirine. Bunlar da şuradan gidelim.
Abi çok korkunç ya. Ebesin var ya. Ya çok pis korkutucu. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ya. <coughs> Ya çok güçlü ya.
Running low on ammo. I run out of ammo.
Ya gebersene. Abi bu ölmüyor ya. Of. Çok rahat. Hadi lan. Ha skorumuz yüz yirmi. Küçük ya. <coughs> Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.